Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu kalplerin yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok şirinler. Ben de boy boy yaptım. Çok böyle yapması da eğlenceli arkadaşlar. Kolaylıkla yapabilirsiniz. Bugün de Anneler Günü biliyorsunuz. Bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Onlara böyle ne yapabiliriz? Hiç bütçe ayırmadan arkadaşlar böyle kalp yapabilirsiniz. Kalp anahtarlık yapabilirsiniz. Araba süsü olarak kullanabilirsiniz. Şöyle daha büyük yapıp. Size kalmış arkadaşlar. İp olarak elinizde olan ipleri değerlendirebilirsiniz. Amigurumi ördüğümüz iplerle yapabilirsiniz. Patik ipi, lif ipi hariç diğer ipler olur diye düşünüyorum. Tığ olarak da elinize yatkın herhangi bir tığ olabilir. Ben 5 numara 1.5 milimetrelik tığ kullandım. Şöyle gördüğünüz şunları küçük yaptım. Şunları biraz büyük. Şu arabaya asılır mesela. Şu da anahtarlık olur. Bunlar da anahtarlık olur. Satışını yapıp satışını da yapabilirsiniz arkadaşlar. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Dediğim gibi size kalmış. Evet, hazırsanız hemen başlayalım. Bir de bize ne lazım? Elyaf lazım arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Şöyle ben hazırladım. Elyaf lazım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şöyle sihirli halkayla başlayacağım. Şöyle tutup parmağımın etrafına sarıyorum. Sol elimi aldım. Sihirli halka yapamıyorum derseniz 5 zincir çekip başlayabilirsiniz. Evet, zincirle sabitledim. Sonrasında bu halkaya başına dolamadan batıyorum. 2 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım. Şöyle ortadaki ipimi çektiriyorum. Birazdan onu bağlayacağım. Düğüm atacağım. İlk yaptığım sık iğne, 6 tane sık iğnem oldu. İlkine 2 tane yapıyorum. 1 2. Bir yandan da sayalım. İkincisine geçtim. 2 batıyorum. 3. Aynı yere dördüncüyü yapıyorum. Her birine çift batıyoruz. Sıradakine geçtim. 5. Aynı yere altıncıyı yapıyorum. Sıradaki sık iğneye geçtim. 7 ve 8. Sıradakine geçtim. 9 10. Sıradakine geçtim. 11 ve 12. Şöyle ilmeğimizi genişletelim. Şöyle ortadaki ipimizi iyice çektirip düğüm atalım ki açılma yapmasın sonra. Böyle çektirip düğüm atıyorum ben. Evet, sıkılansın diye bir defa daha atacağım. Şöyle fazlasını alıyorum ama atmıyorum. Şurada dursun.
Evet, 12 tane sık iğnem olmuştu. Bu ipimi aldım. Buraya geçiriyorum. Şöyle koydum oraya. Sıradaki sık iğneye batıyorum. Bir tane batıyorum. Sıradakine geçiyorum. 2 tane batıyorum. 1, 2, bir tek bir çift batıyoruz. Sıradakine geçtim. Bir sık iğne. Sıradakine geçtim. Artırma yapıyorum. Yani 2 tane batıyorum. Bir tek batıyoruz. Sıradakine 2 tane sık iğne yapıyoruz. Sıradakine geçtim. Bir tane battım. Sıradakine geçip 1, 2 batıyorum. Bir tek, bir çift batıyoruz. Bir tek, bir çift batıyoruz. Evet, 18 tane sık iğnem oldu. Bakın işaretlediğim yere kadar geldi. Bunu alıyorum. Yine buraya yerleştiriyorum. Bir üst sıraya geçtik. Küçük yapmak isterseniz artırma yapmayın arkadaşlar. 2 sıra düz devam edin. Ama benim gibi biraz büyük yapmak isterseniz bir sıra daha artırma yapacağız. Evet, 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. 2 tek battım. Bir tane çift batıyorum. 1, aynı yere ikinciyi yapıyorum. 2 tane tek batıyorum. 1, 2. Sıradakine 2 tane batıyorum. 2 tek, bir çift batıyoruz. 1, 2 battım. Sıradakine 2 tane batıyorum. 2 tek, bir çift batıyoruz. 2 tane tek, bir tane çift batıyoruz. 2 tek, bir çift battım. Evet, 24 tane sık iğnem oldu. Şu işaretimi çektim, tekrar buraya koyuyorum. Ve her birine bir batıyoruz. 2 sıra böyle düz devam edeceğiz. Artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Her birine bir batıyoruz. Evet, sıramızı tamamlayalım. Evet, bakın işaretime kadar geldim. Sıramı tamamlamış oldum. İşaretimi çıkardım. Buraya yerleştiriyorum. Bir sıra daha artırma yapmadan devam ediyorum.
Evet, her birine bir batıyoruz. İşaretimize kadar, yani buraya kadar gelelim. Evet, sıramı tamamladım. 6. sırayı örmüş olduk. En son işaretimin olduğu yere başına dolamadan batıyorum üstüne. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. İpimi kesiyorum. Evet, kalbin uç kısmını yaptık bir tanesini. Şimdi diğerini aynı şekilde yapıyoruz. Evet. Yine böyle sihirli halka yapıyoruz. Kapattım. 6 tane sık iğne. Evet, bunu yaptığımız gibi aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Sonrasını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi tamamladım. Bunu da aynı şekilde ördüm. 6 sıra yapmış oldum. Bir tane ileriye gidiyorum. Diğerini yaptığım gibi. Şimdi diğer parçamı aldım. Şöyle sıradaki bakın en son buna batmışım. Bir sonrakine hiç zincir çekmeden başına dolamadan batıyoruz. Sonra her birine bir batarak devam ediyoruz. Burada dilerseniz karıştırmamak adına işaret koyalım isterseniz. Şöyle bir tur atacağız çünkü. Evet, her birine bir batarak şöyle şuraya kadar gelelim. Burada geçişi göstereceğim. Evet, bakın dediğim yere kadar geldim. En son bunun üzerine batıyorum. Sizinki de aynı olmalı. Başına dolamadan battım. Şöyle. Sonrasında bakın bir tane buraya batıyorum. Hani bir sonrakine, diğerini battığım yere batıyorum. İlmeği aldım, tığımda bırakıyorum. İlmeği aldım, tığımda bırakıyorum. Boşluk oluşmasın diye. Sonra buna battığım yere bakın, buna geçtiğim yere batıyorum. Batmışım aslında. Oraya batıyorum. İlmeği aldım. Tığımda 3 tane ilmek var. Bir sonrakine, yani buna batmamışım. O yüzden ona batıyorum. İlmeği aldım. Doladım. Dördünü birden çekiyorum. Oranın kapanmasını istiyorum o yüzden. Sonra her birine bir batarak devam ediyorum. Şöyle görüntü bu. Biraz sıkı tutarsam daha iyi olurdu. Bakın buradaki gevşek tutmuşum. Ya da hatta tekrar göstereyim. Orayı elimi sıkı tutayım da. Bakın en son buna battık. Sonra buraya batıyorum. Sıkıca ilmeği aldım.
Sonra buna bakın, battığım yere, karşıya geçtiğim yer burası. Oraya batıyorum. İlmeği aldım. Bir sonrakine batıyorum. Buna batmamışım. Ona battım, ilmeği aldım, dolayıp dördünü de içinden geçiyorum. Oldu. Sonra diğerine geçiyoruz. Geçmiş olduk zaten. Her birine bir batarak devam ediyoruz. Evet, böyle. Her birine bir batarak devam ediyoruz. İşaretimiz bu tarafta. Oraya kadar geliyoruz. 48 tane sık iğnemiz olmuş olacak ama sayılar önemli değil arkadaşlar. Sorun olmaz. Bir tane eksik, bir tane fazla olabilir. Evet, işaretimize kadar gelelim. Evet, bakın işaretimin öncesindeyim. Şöyle iyice düzenliyorum. Her birine bir batmak adına atlamayayım diye. Şöyle çektirip batıyorum. Bakın buraya da geçiş yerine batıyorum. Bir sonrakine batacağım. Ama işaretimi alıyorum buradan. Bir sıra düz devam etmiş olduk. Evet, sıradakine batıyorum. Ve her birine bir batarak devam ediyorum. Evet. Birleştirdikten sonra bir sıra ördük. Şimdi ikinci sıramızdayız. Toplamda 4 sıra böyle düz devam edeceğiz. İkinci sıramızda tamamlayalım. Yine buraya gelelim. İşaretimizi bir üste alalım arkadaşlar. Üçüncü sıramızda tamamlayalım. Ve dördüncü sıramızda tamamladıktan sonra eksiltmeye başlayacağız. 4 sıra örelim. Evet, 4 sırada düz devam ettim. Şimdi işaretimi alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Eksiltmeye başlıyoruz. 1, 2, 3, her birine bir batarak devam ediyorum. 4, 5, 6 tane sık iğne yaptıktan sonra bir tane eksiltme yapıyorum. Eksiltmemi de bakın sık iğnenin ön telini alıyorum. Bir sonrakinde ön telini alarak batıyorum. Böyle. Bakın hiç belli olmuyor. 6 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane de bir eksiltme yapıyoruz. Eksiltmeyi de bakın sık iğnenin ön telini alıyorum. Sonra diğerini de ön telini alıyorum. Bu şekilde sık iğne yapıyorum. Evet, tekrar 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eksiltme yapıyorum.
Evet, 6 tane de bir eksiltme yapalım. Sıranın sonuna, yani işaretimize kadar gelelim. Evet. Sıranın sonuna geldim. 6 sık iğne yaptım. Son eksiltmemi yapıyorum. Bakın işaretim tam üstündeyim. Son eksiltmemi yaptıktan sonra işaretimi alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Siz daha anlayasınız diye işaretimi hep yer değiştiriyorum arkadaşlar. Evet. Bu sırada düz devam ediyoruz. Her birine bir batıyoruz. Eksiltme yapmıyoruz. Evet, her birine bir batarak sıramızı tamamlayalım. Evet, sıramı tamamladım. Şöyle işaretimi alıyorum. Yukarıya yerleştiriyorum. Bu sırada 5 tane tek örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. 1 2 3 4 5. Bir tane eksiltme yapıyorum. 1 2 3 4 5 tane ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Evet, 5 tane bir eksiltme yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna geldim. En son 5 sık iğneden sonra bir tane eksiltme yapıyorum. Şöyle. Sonra işaretimi alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Evet, bu sırada eksiltme yapmıyoruz. Her birine bir batıyoruz. Düz devam ediyoruz yani. Size göstereyim derken elimi bayağı bir sıkı tuttum arkadaşlar. Aslında bakın, bununla aynı sayıda, bununla aynı sayıda. Bunda elimi geniş tuttum. Bunda biraz sıkı tuttum. Bakın el genişliği ne kadar fark ediyor. El sıkılığı, genişliği. Bu ip de sert biraz. Şuna göre onlar da fark ediyor yani. Evet, her birine bir bataraktan sıramızı tamamlayalım. Evet, sıramı tamamladım. İşaretimi alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. 4 tane de bir eksiltme yapıyoruz. 1 2 3 4 sık iğne yaptım. Bir tane eksiltme yapıyorum. Yine 4 sık iğne. 1 2 3 ve 4, bir tane eksiltme yapıyoruz. Evet, 4 sık iğnede bir eksiltme yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet, 4 sık iğnede bir eksiltmemi yaptım. Şimdi işaretimi alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Bu sırayı düz devam ediyoruz. Yani her birine bir batıyoruz. Evet, her birine bir batarak sıramızı tamamlayalım. Evet, her birine bir batarak sıranın sonuna geldim. Bakın içine elyafını da doldurdum. Kalp şeklini aldı. Çok hoş oluyor. Şimdi işaretimi yine çıkartıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Evet, 3 tane de bir eksiltme yapacağız. 1, 2, 3 sık iğne yapıyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Bir tane eksiltme yaptım. Böyle 3 tane bir eksiltme yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet, 3 tane bir eksiltme sıramı tamamladım. İşaretimi alıyorum, buraya yerleştiriyorum. Şimdi düz devam etmiyoruz arkadaşlar. 2 tane sık iğne yapıyoruz. Artık ucunu kapatacağız. Yavaş yavaş. 2 sık iğne yapıyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Şöyle 1, 2 sık iğne, bir eksiltme. Evet, 2 sık iğne bir eksiltme yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet, 2 tane de bir eksiltme sıramı da tamamladım. İçine biraz daha elyaf koydum gördüğünüz gibi. Şimdi işaretimi çıkarmama gerek yok, artık anlarız. Bir tane örüyorum. Bir tane ördük, bir tane eksiltme yapıyoruz. Bir tane örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Evet, bu şekilde de sıramızı tamamlayalım. Evet, sıramı tamamladım. Bu sırada sırf eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Yani sırf şöyle eksiltme yapıyoruz. Böyle.
Evet. İşaretlediğim yeri, hatta bir tane geçtim. Yeterli. Şöyle içinden geçiriyorum. Burayı da iğne ile kapatacağız arkadaşlar. Bitti. Biraz uzun keselim. İğnemizi, ipimizi geçirelim. Evet, dediğim gibi ipimi uzun kestim ve iğnemi geçirdim. Şöyle dış tellerini alıyorum arkadaşlar. Şöyle çekiyorum. Ve ortadan içe doğru şöyle tam şuradan çıkacağım. Buradan çıkacağım. Anahtarlık yapmak isterseniz oraya. Evet, şöyle çekelim. Burayı düzeltelim arkadaşlar. Evet, tığ yardımıyla elyafı içine yayabilirsiniz. Şurayı tığla biraz ittireceğim. Evet, tam buradan çıkmıştık. Şöyle iğnemi şu şekilde bırakıyorum. Tığla. Bundan yapacağız arkadaşlar. Sap mı desem bilemedim. Evet, şöyle tığımla şuradan girmeye çalışıyorum. Sert örmüşsün. Evet, böyle zincir çekiyoruz. Bir sabitledik, hani açılmaz, bu geriye doğru kaçmaz. 2 3 4 5 6 7 8 tane yeterli. Aynı yere batmaya çalışıyorum. Şöyle hemen yanına batalım. Evet, şöyle ilmeğimi genişlettim. İğnemle içinden geçiyorum. Evet, böyle aynı yerden girip şöyle alttan çıkıyorum.
Evet, bu şekil aldı. Gördüğünüz gibi. Şöyle şuradan girip biraz da aşağıdan çıkıyorum. Burada düğüm atacağım. Şöyle. Evet, bir düğüm daha atabilirsiniz. Size kalmış. Buradan girip karşıdan çıkıyorum. Düğüm attığımız için hareket etmez. Evet, bitti. Çok güzel oldu. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Şöyle biraz çıkartayım dışarı. Çok girmiş. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Örenhanım.com web sayfamı da ziyaret etmeyi unutmayın. Instagram hesabım Ören Hanım _Emine, oradan da takip edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.